Memnunum. İlk günlere göre biraz düşse de yani inşallah son günlerde de biraz canlanmasını bekliyoruz. Son birkaç gün. Festival yani beklenenden düşük bence. Yani genelde Ünyeli ama Ünye'den hani dışarıda oturup da buraya gelenler, tatil için gelenler.
Anladım.
Yani bir kesim sanki böyle geldi gitti. Şimdi tekrar bir hareketlenme var gibi. Bir de havalara da bağlı sanırım.
Evet.
Yağmur falan da çok etkiledi.
Evet.
Bazı günler mesela hiç açamadık. Yani ondan beklentimiz yüksek. Ya bu akşam da mesela bir şeyler olur diye bekliyoruz inşallah.
Evet.
Açarım ama bu kadar kira olmazsa.
Güzel. İnsanların ilgi alakası mükemmel. Yani güzel bir sanat, yeni bir sanat, yeni bir akım.
Evet.
Yani ressam değilim ama sanatkarım. Yine 15-16 tane şu anda sattım ama daha çok satılır. Son günleri daha talep çok oluyor. En sonunda son günlerde talep çok.
Zaten Karadeniz yöresel ürünleri, orijinal keşan, eski adıyla yazma diye geçer. El sanatları ürünlerimiz var. Yine el sanatları şu şekilde anahtarlıklarımız var. Hepsini kendimiz imal ediyoruz. Ünye halkına kendi ürünlerimizi tanıtmaya ve gelen turistlere de işte yöremizi tanıtmaya, Ünye halkından umduğumuzu bulamadık. İşte bizim de karımız ürünümüzü tanıtmış olduk. Talep yok, talep şu şekilde yok. Hani ürünler herkesin bildiği ürünler ama pahalılık çok arttığı için işlerde de durgunluk oluyor. Yok, bir dahaki sene gelmem. <laughs> Çünkü işler çok kötü.
Ve şu anda şu vaziyete geldi. İşte İkizce'de yaptığımız ürünlerimizi tanıtmak amaçlıyla Ünye'nin Kadılar Şehri, Atatürk posteri birinci olaraktan bu şekilde yani. Bu gibi ürünlere iyi yani hediyelik olduğu için izine gelenler döndü. Şu anda durgun yani.
Biber baharat çeşitlerimiz var. Onun haricinde ev salçaları, bizim cevizli sucuğumuz var. Dut pekmezinden, üzüm pekmezinden, nar pekmezinden. En çok baharat çeşitlerinden satıyoruz. Yani genel olarak satışlar orta düzeyde ve çok iyi ne de alçak seviyede. Memnunuz Ünye'den, sevdik. Dışarıdan gelenler biraz daha alışverişe meyilli. Halkı genel olarak herhalde baharat kültürü olarak çok fazla tercih etmiyorlar. O yüzden hani gurbetçiler baharatı daha çok aldılar.
İşte yemeklerimizi tanıtmaya geldik. Bunda yaklaşık 10 çeşit var. Peki cağ kebabı mumbar şırdan talep görüyor. İyiyiz. Ünye halkına teşekkür ederiz. Gerçekten yoğun ilgi gösterdiler. Geliyorlar. Tabii yabancı turistler de geliyor, beğeniyorlar, memnun kalıyorlar, seviniyorlar bizleri görünce. Yerli turistlerimiz, misafirlerimiz çok yoğun geliyor. Davet ederlerse seve seve geliriz yani. Çünkü biz de memnun kaldık.
Havalar birkaç gün kötü gitse de işlerimiz normal, güzel. Tabii ki, tabii ki yöneldi. Gurbetçilerimizin gelmesiyle biraz daha şenlik oldu. Zaten kalabalıklar belli oldu. Geçen hafta bayağı güzeldi, kalabalıktı. Kalabalık olunca bizim de işler oluyor, mutlu oluyoruz. Tabii memnun kaldık. Tabii bayağıdır böyle bir festival olmamıştı. Ufak tefek bir şeyler olsa da güzeldi yani. Güzel geçiyor.
Evet. İşlerimiz çok düşük. İstediğimiz satışı elde edemedik. Düşük, çok düşük. 20 gün içerisinde çok düşük. Festivallerde daha güzel şeyler bekliyoruz. Vatandaşımız en çok pahalılığı öne şikayet ediyor. Başka bir şey şikayet ettiği yok. 150'den başladık satmaya. 130'a indik. 130'dan 100'e indik. Yine alan yok. Bütçeci zayıf insanlarda.